Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu iki renk lif yününü kullanarak çok güzel bir bebek battaniye örneği göstereceğim. Ben battaniye örneği gösteriyorum ama bu örneği isterseniz bebek yeleklerinin modellerinde de kullanabilirsiniz. Oldukça güzel, kolay yapılan bir model. Lif yünü her zaman bildiğimiz iki katlı, oldukça da ince dokulu bir yün. Bu lif yünümü arkadaşlar bugün beş numara tığımla öreceğim. Şöyle göstereyim, bir buçuk milimetre tığımla öreceğim. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Örneğimi arkadaşlar otuz iki tane zincir çekerek başlayacağım. Şimdi modeli kurarken de siz kendi yapmak istediğiniz işte kaç zincirle başlamak, başlamanız gerektiğini fark edeceksinizdir. E, zincirlerimi çok dar çekmiyorum. Böyle tığımın ve ipimin kendi kalınlığından gelen doğal bir bolluk var. O bolluğu bozmadan üzerine sıkıştırmıyorum da. Daha gevşek de olması gerekenden gevşek de bırakmıyorum. Bu şekilde zincirimi çekiyorum. Genişliği böyle arkadaşlar. Ne çok sıkı ne de çok bol. Bu şekilde zincirimizi çekiyoruz. Zincirimi çektikten sonra burada bir, iki, üç tane zincir daha çektim. Bu trabzan sayılacak olan zincirim. Bunu ayrıca çekiyorum. Bir defa doladım. Geriden sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü zincirime geldim. İki teli üstte kalacak şekilde dördüncü zincirimden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Burada bir trabzan yaptım. Yine bir kere doladım. Bir sonraki zincirimden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Yine bir defa doladım. Yine sıradaki zincirimden girdim. dört tane başla, baştaki zincirimi de sayarsam sanki yan yana dört tane trabzan yapmışız gibi oldu bu şekilde. Şimdi burada üstüne bir, iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir defa iki tane zincirimi çektim burada. Tekrar bir kere doluyorum. Alttaki zincir dizimde de bir iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüde yine iki tane üstte kalacak şekilde trabzanımı yapıyorum. Bir defa yine doladım. Yine sıradakinden. Yine bir defa doladım. Yine sıradakinden. Bu şekilde dörder dörder aralarda ikişer zincir çekerek ve iki zincir boş bırakarak ilk sırada trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Dörtlü dörtlü yan yana. Yine iki zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Yine iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Ve yine bu şekilde trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Yapılışı çok basit. Ben hiç bilmiyorum. İlk defa tığ elime aldım diyenler bile bir izledikleri zaman kendilerine güvenebilirler yapabilecekleri konusunda. Yine devam ettim. Yandakine geçiyorum. Şöyle oluyor. En baş göstereyim. Yine bir, iki zincir çekiyorum. Bir kere doladım. İki zincir boş bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir kere doladım.
Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yine iki zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Şimdi burada bu satırımız bittiğinde ipimizin geri dönüş sırasını yapacağız. Ama ikinci sıramız için geri dönüş sırasını yapacağız. Ama bu sadece ilk sırada bu şekilde oluyor. İkinci sıradan sonra daha farklı yapılan bir örnek oluyor. Yine aynı şekilde dördüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi benim burada kalan mesafem e, trabzanımı ve zincirimi kurtarmayacak olduğu için buradan yukarıya dönüyorum ben. İki tane zincir, üç tane zincir çekiyorum. Ters yönüme döndüm. Yine yaptığım trabzanlarımın üzerine birinci trabzanımı boş bıraktım. İkinci, birinci trabzanımın yerine zincirim sayılıyor. İkinci trabzanımın üzerinden giriyorum. Üçüncüden giriyorum. Dördüncüden giriyorum. İki zincir bölümünde yine iki tane zincir çektim. Yine bir kere doluyorum. Diğer trabzanımın üstüne. Yine bir defa doladım. Diğer trabzanıma. Her dört trabzanın üzerine dört tane trabzan yaparak ilk sırayı kurduktan sonra o zincir üzerine yapılacak çalışmayı yaptıktan sonra diğer sıralar daha kolay gidiyor. Şöyle göstereyim. Yine iki zincirimi çekiyorum. Bir kere doladım. Diğer trabzanımın üstüne. Yine bir kere doladım. Diğer trabzanıma. Yine bir kere doladım. Sıradakine. Birazcık örnek arttığında örmek çok daha kolay olacaktır. En başını yapmak, örneği kurmak biraz daha zor. Yine iki zincir çekerek diğer dörtlü trabzanımın üstüne geldim. Yine dörtlü trabzan yapıyoruz burada. Birçok amaçla kullanılabilecek bir örnek oluyor. Yine iki zincir. Bu sıranın sonunda ipimizi değiştiriyoruz. Her trabzanın tepesine birer tane daha trabzan yapıyoruz. Bir doladım. iki iki çıktım. Yine bir doladım. En sondaki zincirimin arasından girerek yapıyorum arkadaşlar bunu. iki iki çıktım. Bu şekilde modelimizin zemin kısmı hazırlanmış oldu. İki sıradan sonra artık modelimize başlıyoruz. Burada şöyle yapacağım. Krem rengi ipime geçiyorum. Beyaz ipime. Ee, şuradaki mavi ipime düğümlüyorum. Beyaz ipimi. Çok sımsıkı düğümlemeyin. Şöyle ipin üzerinde kayması gerekiyor. Mavi ilmeğime tekrar giriyorum. Beyaz ipimi kaydırıyorum. İyice şöyle dibine kadar kaydırın arkadaşlar. Burada mavi ipimi bıraktım. Artık beyaz ipime geçiyorum. Bir daha geçeyim arkadaşlar.
Mavi ipimin ilmeğindeyim. İpimi düğümleyerek, mavi ipime beyaz ipimi düğümleyerek geçirdim. Burada mavi ipi parmağıma doladım. Bu şekilde mavi ipimi çıkarıyorum. Beyaz ipime geçmiş oluyorum ve devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Diğer yönümü döndüm. Burada arkadaşlar bir kere doladım. Hem bu zincirden hem de bu zincirden ikisinin birden altına alttaki yuvadan giriyorum. Biraz genişletiyorum. iki iki çıktım. Bir defa doladım. Alttaki yuvadan geldim. Yine iki iki çıktım. Biraz genişleterek yine alttakine girdim. Üçüncü sefer yapmış. Aslında bunlar trabzan ama alt kısmını geniş tutmuş oluyoruz. Yine bir kere doladım. Yine alttaki yuvadan girdim. Bu şekilde hazırladım. Şimdi yine iki zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir defa doladım. Alttaki yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Alttaki yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Alttaki yuvadan girdim. iki iki çıktım. Bir defa doladım. Bu şekilde ikinciyi de tamamladım. İki zincir çektim. Yine bir kez doluyorum. Böyle yapılıyor arkadaşlar. Bu modelin bu sırası. Üst kısmı daha da kolay olacak. Şimdi beyazın da bir dönüşü var. Bir gidip dönüyoruz çünkü her renkle. Dörde tamamladım. Yine iki zincirimi çektim. Bir kez doladım. Sıradaki boşluğumdayım. Sıradaki boşluğumdan da aynı şekilde az önce yaptığımız gibi giriyorum. Bu şekilde oluşturuyorum. Üçüncü oldu. Dördüncü. Üstüne yine iki zincir çektim. Bir kez doladım. Şu kenarda çıkış için zincir çekerek çıkmıştım. O zincirimin arasından girdim. Trabzan yaptım. Bu şekilde. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. altı zincirimle geri döndüm. Burada arkadaşlar bir dolayıp şimdi beyazlarımın üstüne dörder trabzan yaparak döneceğim. Birinci trabzanım bir doladım. İkinci trabzanım bir doladım. Üçüncü bir doladım. Dördüncü. Üstüne iki zincir çekiyorum. Yine bir doladım. Bir sonrakinden Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yine dört tane trabzanımı şöyle göstereyim. Diğer dört tane trabzan için de yine ikişer iki zincir çekerek başlıyorum. Biraz beyaz ipimden saracağım. İki tane zincir. Modelin yapılışı, kurulumu biraz farklı. Diğer kısmı tamamen aynı tekrarla devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay bir model. Şöyle örgü bana terapi olsun, hiç benim zihnimi meşgul etmesin, beni rahatlatsın diyenlerin tercih edebileceği bir örnek. Sizi hiç yormadan yapılacak bir örnek. Bundan çok güzel bebek battaniyesi olur böyle beşiklerin üzerine örtmek için. Şimdi birazcık büyüttüğüm bir parçam var. Onu göstereceğim size. O parçayı görünce ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ee, çok güzel yakışacağını düşündüğüm bir örnek. Farklı renklerle de yapılabilir. Ben sadece bugün iki renk kullandım ama daha farklı renklerle de yapılabilir. Şimdi beyazın da geri dönüşünü yapmış olduk. Burayı da yine iki zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Alttaki çektiğim o beyaz altı zincirimden şöyle köşeye rast gelecek şekilde girmeye çalışıyorum. iki iki çıktım, trabzanımı yaptım. Şimdi burada artık beyaz ipimi bırakıyorum. Mavi ipten devam edeceğim. Beyaz ipimin ilmeğini sıkıştırıyorum. Mavi ipimle şöyle bir zincir çektim. Böylece mavi ipim de yukarıya gelmiş oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum burada. Şimdi bu köşede e, az önce burada yaptığımız doldurmayı dipten hemen başlıyoruz. Şöyle yapalım hatta. Burada zincir çekmiyorduk. Bir tane zincir çektim ipim oynamasın diye. Bir defa doluyorum, alttan girdim. iki iki çıktım. Bir defa doluyorum, alttan yine giriyorum. Yine iki iki çıktım. Bir defa doladım. Alttaki yuvadan girdim. Şu an üç oldu benimki. Şimdi dört oldu. Üstüne iki zincir çekeceğim. Bir defa doladım. Şuradan tekrar giriyorum. Bir doluyorum. Yine yuvadan geldim. Yine alttan giriyoruz. Biraz gevşek bırakıyoruz bu bölümünü. iki çıktım, iki çıktım, bir doladım. iki çıktım, iki çıktım. Yine bir doladım. iki çıktım, iki çıktım. dörde tamamladım. iki zincir çekiyorum. Bir doladım. Bir sonraki yuvaya. Bir doladım. Bu şekilde yapıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geri dönüşünde de bu sırada aynen şu beyazın ikinci sırası gibi dörder dörder yaparak aralarda ikişer zincir çekilerek devam ediliyor. İki zincirimi çektim. Son kısım içinde yine geldim. iki, üç, dört yaptım bu şekilde. Geri dönüşü de aynı oluyor arkadaşlar. Örnek böyle devam ediyor. Ben daha önce hazırladığımı da göstermek istiyorum size. O da yine çok güzel olmuştu. Ee, dediğim gibi farklı renklerle de çalışılabilir. O da çok güzel sonuç verecektir. Ben önce biraz hazırladım size. Örneği böyle gösterebilmek için çok vakit alıyor çünkü bitmesi. Ee, bu şekilde büyüterek battaniye türü ya da koltuk şalı türü bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Ben çok beğenerek ve severek paylaştım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız hala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık diyelim. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde de kullansın.